Sevenler, bugünkü maçımızda Beldibi Jandarma Gücü ve Albatros FK karşılaşmasındayız. Bakalım maçın galibi kim olacak? 3 puana kim adını yazdıracak? Yasin maça başladı. Ömür uzun oynadı. Sportmence bir davranış. Albatros'a bıraktı topu. İlker. Oktay. Okan. Burak. Tekrardan o noktada sıyrılabilecek mi? Orada Mert'in presi var. Top hala Albatros'ta o noktada. Mükemmel ayak koydu tekrardan. Beldibi Burak. Oktay. Orta noktaya Burak. Tekrardan da Mert'ten güzel sıyrıldı Kadir. Sonrasında Gökhan'ın müdahalesi Batuhan önünde kaldı. Batuhan sağdan güzel gördü boşluğu. Vuruş şansı olabilir. Çekti sağını o noktada. Tekrardan Kadir'in müdahalesi. Bir kontra atak şansı olabilir. Güzel sıyrıldı Kadir. Bıraktı Gökhan'a. Gökhan sağdan güzel gördü. O noktada Yasin için hızlı bir top.
Gökhan abi geldin, Gökhan abi geldin. Gitme, gitme, geldin.
Daha müdahalesi İlker. Sonrasında Gökhan'ın müdahalesi tekrardan Yasin. O noktada Oktay ayağa koydu. Orta noktaya güzel gördü arkadaşı. O noktada Batuhan elinde kaldı. Batuhan vuruş şansı olabilir. Gökhan'ın müdahalesi var. Ömür'ün presi. Ömür müdahalesi başarısız. O noktada Batuhan var. Sonrasında bıraktı arkadaşına. Vuruş şansı olabilir. Gökhan'ın müdahalesi taç. Hızlı oynayacak Beldi Albatros. O noktada İlker. Baktı İlker'in vurmak istedi o noktada. Defansın müdahalesi Kadir ve serbest vuruş.
Bravo Timur Hocam. Yasin komutanım geri yaslan. Komutanım götür takımı, götür takımı. Çeksin geri, çek ya takımı, çek. Çıksın takımı.
Gökhan.
Git takımına.
Yakın oynadı Mert. Ömür. Güzel pas geldi Mustafa'ya. Mustafa. Aradan pas, mükemmel pas geldi Mert'ten Kadir'e. Kadir tekrardan baktı kaleye, o noktada Mert'e bıraktı. Mert içeri doğru Kadir gördü. Kadir ters noktadan baktı. Yasin'in vuruşu o noktada. Kaleci mükemmel uzandı. Kadir tekrardan Mert'i düşündü. Karşıda Albatros. Ömür vuruş geldi. Yerdeki oyuncudan seken top sonrasında pozisyondan verecek Okan. Tekrardan ve maçın durmasını işaret etti hakemimiz. Yerde bir oyuncu var Albatros FK'dan.
Yasin komutanım çok iyisin bugün. Çok iyisin vallahi, çok iyisin bugün. Bugün çok iyisin.
Yasin, Beldibi Jandarma Gücü'nün 6 numarası Yasin. Önceki maçta mükemmel bir golü var. Akıllarda kalıcı bir gol. Hatırlatmak istedim. Oktay orada Kadir'in müdahalesi Ömür'ün önünde kaldı.
Rahatsın komutanım, çevir, çevir.
Ömür.
Pas yapın biraz.
Gökhan.
Pas yapın.
Orta noktaya tekrardan Kadir karşıladı. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa. Tekrardan o noktada Mert'e. Mert baktı. Vuruş şansı olabilir. Mert'e vuruş şansı fazla, top dışarıda.
Bravo, bravo, bravo.
Beldibi Jandarma Gücü bu pozisyonla gole çok yaklaştı.
Evet komutanım çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Okan. Oktay. Tek top Burak'a. Burak. Boşluk arıyor. Karşısında Yasin var. Orta noktada güzel gördü Batuhan'ı. Batuhan sağ çizgiden sıyırma çabası. Ömür'le karşı karşıyalar. İki komutan. İleriye doğru güzel gördü. Arka tarafa vuruş şansı ve orta noktaya Batuhan baktı kaleye, vuruş geldi. Mükemmel müdahale. Beldibi jandarma gücü kalecisinden mükemmel müdahale geldi. Mert.
Yasin abi git.
Karşısında Talha var.
Evet, çok iyi.
Ömür sağdan Mustafa'ya, orta noktaya Kadir'i gördü. Kadir vuruş şansı. Kadir baktı. Kadir'in vuruşu mükemmel uzandı Yasin. Vuruş geldi o noktada Oktay. Mükemmel ayak koydu. Net bir pozisyon. Tekrardan Mert'in önünde kaldı. Mert bıraktı Kadir'e. Kadir tekrardan baktı içeri, vuruş geldi. Okan'dan seken top. Oktay presi var o noktada. Kadir tekrardan müdahalesi var o noktada. İlker o noktada çarpıştı. Tekrardan devam dedi hakemimiz. Ömür'ün önünde kaldı top. Ömür bıraktı Mustafa'ya. Mustafa geçmedi İlker'den. Oradan baktı. İlker mükemmel müdahale geldi. İlker baktı. Kaleye, vuruş geldi. Asfalta top dışarıda. Albatros FK gole çok yaklaştı İlker'in pozisyonuyla dakika 4. Gökhan.
Yasin komutan da.
Yakın oynadı Yasin. Mert. Düzeltiyorum. O noktada Ömür'ün önünde kaldı. Ömür ileriye doğru güzel düşündü. Yasin o noktadan Burak'tan geçmedi. Batuhan, Okan. Orta noktaya. Tekrardan İlker Okan'ı düşündü o noktada. Hızlı bir top. Gökhan orta noktaya. Kadir kontrol etti. Karşısında Yakup var. Mert. Tekrardan karşıladı. Yakup'un presi o noktada. Batuhan ayak koymadı ve Kadir'in önünde kaldı. Kadir bıraktı Gökhan'a. Gökhan. Batuhan'ın presi var. Gökhan güzel sıyrıldı. Okan önünde kaldı top. Okan tekrardan bıraktı o noktada, baktı arkadaşlar. Vuruş şansı, vuruş geldi. İsabetli bir vuruş değil. Orada Kadir mükemmel ayak koymak istedi ve serbest vuruş.
Yasin komutanım. Yasin komutanım kalecinin önüne, kalecinin önüne, kalecinin önüne, kalecinin önüne. Evet, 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 evet.
İşaret verildi. Gökhan uzun oynadı. Kaleye yönelen şut o noktada. Kaleci Albatros FK. İlker sıyrılmak istiyor noktada Mert'ten. Mert'in presi var. İlker baktı arkadaşlarına. En sağdaki Burak. Burak uzun oynadı. İleriye doğru Gökhan uzanamadı o noktada.
Evet, evet, evet.
Kornerle başlamayısını işaret etti hakemimiz. Batuhan topun başına bir gol şansı olabilir. Albatros FK lehine vuruş geldi o noktada Batuhan. Gökhan karşıladı, uzaklaştırdı topu.
Rahat, rahat, Kadir abi, rahat, bırak, bas, bas.
Yasin komutanım solla, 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 solla.
Ve top dışarıda, kale vuruşuyla oyuna başlayacak Albatros VK Okan.
Kadir abi yakın, Kadir abi yakın abi. Evet, kapatma solunu, solunu kapatarak gel. Solunu kapatarak gel. Evet, destek geldi buraya.
Okan ileri doğru Gökhan göğüsle kontrol etti. Yakup'un presi sonuç vermedi.
Yasin komutanım.
Ömür'ün önünde kaldı. Ömür baktı kaleye, vuruş şansı olabilir. Ömür bıraktı Mert'e. Mert baktı kaleye. Mert'e vuruşu.
Bravo komutanım.
Oktay'dan seken top köşe vuruşunu işaret etti hakemimiz, korner. Beldibi jandarma gücü lehine. Kadir.
Çok iyisin abi.
Gol pozisyonu olabilir. Kadir yakın oynadı o noktada Mert'e. Mert. İlker o noktada etkili. Güzel sıyrıldı İlker. Bıraktı.
Gökhan abi sen de, Gökhan abi sen de %100.
Batuhan'dan bıraktı topu. O noktada İlker müdahalesi devam dedi hakemimiz. Yasin önünde kaldı. Yasin sağda boşlukta güzel gördü Kadir'i. Kadir baktı. Bıraktı o noktada tekrardan Mert'e. Pozisyon devam edecek. Gerideki Gökhan'ı gördü. Gökhan.
Oo hocam.
Okan'ın müdahalesi başarılı. Okan.
Ömür başkanım dikkat et. Ömür abi yakın.
Boşluk arıyor. Batuhan'ı gördü orta noktada. Batuhan içeri doğru güzel gördü o noktada İlker'i. İlker vuruş şansı olabilir. Boşluk arıyor. İlker boşluk arıyor. İlker'e vuruşu. Asfaltla top dışarıda.
Bravo Beldibi, bravo Beldibi.
Beldibi jandarma gücü.
Geliyor hadi.
Ve Albatros karşılaşması üst üste mükemmel ataklar izledik. Her iki takımdan da gole çok yaklaştı. Ömür ileriye doğru güzel düşündü. Kafa vuruşu direkten dönen top. Kadir. Direkten döndü. Pozisyondan önce Kadir tekrardan topu hükmetmek istiyor noktada. Okan'ın müdahalesi. Okan.
Bırakma, bırakma, bırakma.
<coughs> İleriye doğru karşıladı o noktada baktı arkadaşlarına. Mert'in önünde kaldı. Mert baktı arkadaşlarına o noktada İlker'in müdahalesi. Devam ediyor hakemimiz. Orada bir karambol. Okan ileri doğru güzel gördü Batuhan'ı. Batuhan vuruş şansı olabilir. Batuhan baktı ve vuruş geldi. Gökhan'dan seken top Ömür. Uzaklaştırdı topu. Burak.
Kadir abi gir ortaya, Kadir abi gir ortaya, bırakma.
Okan.
Git geriye, git geriye.
Kadir'in presi. Burak. Sıyrılmak istiyor. Güzel sıyrıldı. Güzel döndü Burak. Orta şansı olabilir. Top hala Burak'ta. Güzel gördü o noktada Yakup içeri dönünce Batuhan'ın vuruşu. Asfaltla top dışarıda Batuhan. Çok güzel düşündü ne yazık ki. Rakip filelerle buluşturamadı topu. Mert.
Boşluğa gel komutanım.
Kadir.
Kadir abi dene, dene.
Vuruş şansı olabilir Kadir. Baktı kale, Kadir'in vuruşu. Burak'tan seken top. Dışarıda. Kadir. Yasin kontrol etti tekrardan Kadir'e. Kadir baktı. Bıraktı Mert'e. Mert'in vuruşu Okan'dan seken top. Ve taçla devam etmesi istedi hakemimiz.
Hadi Ömür abi geldi, Gökhan abi geldin abi.
Dakika 8.
Ömür abi Ömür Başçavuş var orada, geldin.
İleri doğru Okan müdahale etti o noktada Okan. Atak başlangıcı olabilir. Mustafa'dan seken top sonrasında Okan.
Bravo, bravo Mustafa, bravo abi, bravo abi.
Atak devam edecek. Mustafa bıraktı o noktada Yasin kontrol etti topu. Orada top oyunu tutmayı başaramadı Yasin.
Tamam gitme geriye, gitme. Yık oyunu buraya, yık oyunu buraya. Gitme geriye. Yık oyunu buraya. Herkes burada ya. Gitme geriye.
Okan. Orta noktaya güzel gördü İlker'i. İlker kontra atak şansı olabilir. Batuhan'ı düşündü o noktada. Hızlı bir top Batuhan.
Bravo Yasin komutanım, çok iyisin bugün. Yasin komutanım çok iyisin bugün.
Hadi gol gelecek hadi Albatros.
Evet Mustafa'yla, Mustafa'yla. Rahatsın, rahatsın komutanım.
Gökhan orta noktaya güzel kontrol etti Mert.
Sağdan güzel gördü Yasin'i. Yasin vuruş şansı olabilir o noktada. Tekrardan Mert'e o noktada. Oktay'ın müdahalesi taç. Beldibi Jandarma lehine. Mustafa orta noktaya Yasin tekrardan bıraktı o noktada Kadir'e. Kadir baktı, Kadir'in vuruşu. Burak'tan seken top.
Geriye dön.
Kontra atak şansı olabilir mi? Yakup o noktada etkili, o noktada sıyırmak istiyor. Ömür'ün müdahalesi yetersiz, sonrasında ileriye doğru çevirdi. Batuhan'ın vuruşu o noktada. Asfaltta top dışarıda Batuhan. Gole çok yaklaştı Albatros FK. Dakika 10.
Mert komutanım açıldı.
Ömür.
Açıldı komutanım. Mert komutanım açıldı.
Orta saha çizgisinde Ömür ters noktaya Mert'i gördü. Mert baktı kaleye. Boşluk vurdu Mert. Vuruş geldi. Ve korner. Mert çok güzel düşündü. Ne yazık ki korner.
Geldik korner hocam. Geldik. Geldik Gökhan abi. Bak 3 kişi geridesiniz, kimse yok. Ömür Başçavuş kaldı geride.
Mert topun başına yakın noktaya, o noktada Okan'ın müdahalesi tekrardan Yasin önünde kaldı. Mert. Mustafa uzak noktaya. Orada Kadir yetişemedi topa.
Çok iyi düşündün abi. Çok iyi düşündün abi. Bravo. Yık oyunu oraya. Yık oyunu oraya. Kısa oynatma. Evet bravo Beldibi.
Burak uzun oynadı. Karşıladı Yasin o noktada. Tekrardan ileri düşündü. Orada Burak var. Burak hızlı düşündü. O noktada Yakup'un önünde kaldı. Yakup baktı kaleye. Yakup vuruşu. Top ağlarda gol. Albatros üst üste baskıyla golü buldu. Golün ismi Yakup. Dakika 11, 1-0'lık üstünlüğünü yakalıyor Albatros FK.
Beldibi çok iyisiniz, bozma.
Gökhan. Yasin. Ömür. Gökhan. Tekrardan en sola.
Mert komutanım biraz daha topla buluşman lazım. Mert komutanım.
Tekrardan Kadir. Baktı. Vuruş şansı olabilir Kadir. Atak başlanınca Kadir içeri doğru çevirdi. Yasin'den önce Oktay'ın müdahalesi.
Gökhan abi çok sabit kalıyorsun abi. Ondan oluyor bak. İki kişi kimse yok. Kimse yok abi. Biraz öne
Kadir içeri doğru çevirmek istedi. Okan karşıladı. On son noktada İlker var. Tekrardan Yasin önünde kaldı. Yasin baktı kaleye. Yasin'in vuruşu direkten döndü top. Yasin!
Beldibi bırakma ya.
Mert'in bıraktığı topta Yasin'in vuruşu, top direkten döndü. Gökhan yakın noktaya Kadir.
Rahatsın, rahatsın Mustafa abi, rahatsın. Pas çevir biraz, pas çevir biraz, pas çevir biraz.
Yasin silmek istiyor. Orada Okan'ın müdahalesi.
Bravo Yasin komutanım. Geride. Yasin komutanım geride, geride.
Okan hızlı oynadı Batuhan'a doğru. Batuhan baktı kaleye. Batuhan silmek istiyor. Ömür var o noktada. Ömür'ün müdahalesi başarılı. Gökhan.
Güzel gördü Mert'i. Mert çekti sağına.
Mert komutanım ters geldi. Bravo. Çok iyi.
Bıraktı tersten Kadir'i.
Top yap biraz. Top yap biraz.
Kadir içeri doğru tekrardan Mert kontrol etti. O noktada Okan'dan sıyrılamadı Okan. Hızlı çıkmak istiyor sol çizgiden. Karşısında Gökhan var. Mükemmel pas geldi. Yasin mükemmel ayak koydu.
Bravo rahatsın. Döndün.
Kontra atak şansı olabilir. Mert çekti kaleye. Bıraktı o noktada Kadir'e. Kadir içeri çevirmek istedi. O noktada Burak'ın müdahalesi, tekrardan Mert ayak koydu. Baktı vuruş şansı olabilir. Mert boşluk alıyor. Oktay mükemmel müdahale geldi.
Kayma yok, kayma yok. Tamam, top bizde. Top geldi bizde.
Beraberlik için bir gol şansı olabilir. Mert içeri doğru çevirmek istedi. O noktada Oktay, sonra da Kadir'in vuruşu. Top dışarıda.
Oktay abi dışarı vur, Oktay abi. 06'yla. Evet. Yasin komutanım solla, solla, solla.
Uzun oynadı. Ömür çıkmasına izin verdi.
Mert komutanım geldi.
Ömür yakın oynadı. Gökhan.
Konuşun şimdi. Maç içinde konuşun biraz.
Orta noktaya Yasin, tekrardan Ömür'e tek top. Ömür güzel düşündü o noktada tekrardan Yasin'i. Yasin yanında 3 kişi var. O noktada sıyrılmak istiyor Burak. Ayak koydu o noktada Yakup var. Kontra atak şansı olabilir mi? Yakup o noktada müdahalesi Ömür'ün.
Rahatsın, döndün.
Bir kontra atak şansı olabilir tekrardan Mert. Baktı, çekti, vuruş şansı olabilir, bıraktı o noktada Kadir'e. Kadir boşluk arıyor. Atak başlangıcı olabilir mi Yakup? Mükemmel ayak koydu o noktada Oktay. Tekrardan Kadir'in önünde kaldı Kadir.
Sen de rahatsın. Kadir, Kadir döndün.
Kadir çekmek istiyor o noktada Yakup. Ayak koydu o noktada mükemmel gördü İlker. Gol şansı olabilir. İlker bıraktı o noktada Batuhan'ı düşündü Gökhan. Yerinde bir müdahale. Batuhan'ın presi devam ediyor. Bıraktı Ömer'e doğru Ömür.
Çok rahatsın komutanım. Çok rahatsın. Kimse basmıyor.
Sol çizgiden İlker ayak koydu o noktada Batuhan etkili. Batuhan sıyrılmak istiyor o noktada. Yasin'den güzel sıyrıldı Burak. Burak ilerideki Batuhan'ı gördü. Batuhan güzel kontrol etti. Mustafa. Ve korneri işaret etti hakemimiz. Batuhan içeriye doğru çevirdi. Mustafa karşıladı. Kadir'in önünde kaldı top. Kadir mükemmel gördü Yasin'i. Yasin. Tek top Mert'e. Tekrardan Yasin'e doğru Burak. Karşıladı o noktada korner.
Bravo, bravo. Korner, korner.
<coughs> Mükemmel müdahale geldi Burak'tan.
Gökhan abi, Gökhan abi arkaya, arkaya. Gökhan abi, Gökhan abi arkaya. Korner.
Yasin içeri doğru. Okan karşıladı o noktada. Tekrardan taç. Yasin içeri doğru çevirdi. Gökhan'ın düşündüğü o noktada Yakup'un müdahalesi. Mustafa'nın önünde kaldı. Bıraktı Gökhan'a. Gökhan baktı. Gökhan'ın vuruşu. Tekrardan Yakup.
Bravo Gökhan abi. Çok iyisin abi bugün. Çok iyi başladın abi oyuna. Çok iyi başladın abi oyuna.
Atak devam edecek. Beraberlik için şans olabilir Gökhan. Baktı arkadaşlar içeri doğru uzun top geldi. Yumrukladı o noktada. Yasin önünde kaldı top. Atak devam edecek. Beldibi Jandarma gücü adına beraberlik şansı olabilir.
Geldi, geldi.
Mert bıraktı o noktada Gökhan'a. Gökhan'ın vuruşu, top ağlarda gol mü değil. Pardon.
Yukarıdan öyle görünüyor herhalde. Hadi.
İçeride diye gördüm. Düzeltiyorum.
Bravo komutanım.
Mükemmel bir kurtarışı var. Kusura bakmayın sayın seyirciler.
Yasin komutanım biraz geriye gel. Ön libero oyna.
Batuhan içeriye doğru karşıladı Gökhan. O noktada Mert var. Mert. O noktada Okan mükemmel ayak koydu ve devam dedi hakemimiz. Ömür'ün önünde kaldı Ömür. Vuruş şansı olabilir. Çekti sağına.
Bravo Ömür komutanım.
Oktay. Bıraktı Batuhan. Tekrardan o nokta Oktay ve Ömür'ün müdahalesi bekledi ve sarı kart. Burak'a.
Vallahi faul hocam.
Sizde. Yasin komutanım. Yasin komutanım. 10 numara 8 numara gibi oyna biraz. Kadir abiler de oynasın. Biraz öyle oyna. Deneyin biraz. Biraz top al, top ver biraz.
Gökhan yakın oynadı Ömür.
Evet, evet.
İlker'in presi var. Ömür. Mustafa tek top geçmek istiyor noktada Yakup etkili. Yakup baktı kaleye Yakup. Vurmak istiyor Yakup'un vuruşu. Güzel uzandı o noktada kaleci. Yerinde bir müdahale.
Bas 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 elle koydu bas.
Ters.
Mustafa güzel sıyrıldı. Karşısında Batuhan var. Tek top denemesi o noktada Yasin'e. Yasin içeri doğru Kadir'i düşündü. Okan'ın yerinde müdahalesi İlker'de kaldı top İlker. Sıyrılmak istiyor. İleriye doğru güzel pas geldi Yakup'a. Yakup ileriye doğru güzel gördü Batuhan. Baktı kaleye Batuhan'ın vuruş topu ağlarda gol. Dakika 17. Skor 2-0 Albatros FK. Batuhan'ın golüyle.
Helal bir ikinci komutanıma.
Bu golü kız arkadaşım Nehir'e armağan etmek istiyorum. Güzel bir gol. Batuhan. Yasin.
Yasin komutanım top sizde kalsın, biraz pas yapın. Biraz pas yapın. Top sizde kalsın. Bak top sizde kalsın.
Kadir. Ömür. Ömür uzun oynadığı noktada Burak var. Burak karşıladığı o noktada baktı arkadaşlarına Mustafa ayak koydu. Mükemmel bıraktı o noktada Batuhan'ın önünde kaldı top Batuhan. Vuruş şansı olabilir. Çekti sonra Batuhan. Vuruş şansı, vuruş geldi Batuhan. Batuhan. Mükemmel bir golü var. Ne yazık ki bu pozisyonda topu ağlarla kavuşturamadı Batuhan. Mustafa. O noktada Mert var. Mert top hala oyunda. Arkadan presi var. Burak'ın Kadir tek top denemesi o noktada.
Çok iyi düşünün, çok iyi düşünün.
Okan'ın müdahalesi taç.
İlker abi zorla içeri.
Kadir tekrardan Mert'i düşündü. Okan ayak koydu o noktada. Atak başlangıcı olabilir mi? Okan tekrardan Yasin ayak koydu o noktada. Gökhan etkili. Gökhan'dan önce Oktay'ın müdahalesi taç.
Okan. Gökhan'ın presi ve serbest vuruş. Yakın oynadı, hızlı oynadı. Soldan Yakup içeri doğru güzel gördü İlker. O noktada Yasin müdahalesi Gökhan'ın önünde kaldı. Gökhan tek top Yasin'e, Yasin. Baktı kaleye. Vuruş geldi Yasin.
Bravo Yasin komutanım.
İstediği vuruş yapamadı.
Önde, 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 önde.
Batuhan.
Önde, daha önde.
Top hala oyunda. Batuhan baktı. Sağdan güzel gördü boşluğunu. O noktada Yakup var. Yakup. Güzel sıyrıldı iki kişi arasından Yakup. Baktı arkadaş içeri doğru düşürdü. Ömür'den sonra istediği müdahale yapamadı Yakup.
Mert komutanım. Solak adam her zaman soluna çeker. Atlamasınlar ayağına. Bak her zaman soluna çekiyor adam.
Dakika 19. Mert. Baktı arkadaşlarına Mert o noktada Gökhan'ı gördü. Gökhan tek topu denemesi o noktada Mert'e. Tekrardan Gökhan göğsünü kontrol etmek istiyordu. Mert'in önünde kaldı. Mert çekti. Vuruş geldi. Az farkla top dışarıda Mert.
Komutanım çok iyisin.
Güzel düşündü. Ne yazık ki ağlarla kavuşturamadı topu Mert.
Başladı, başladı komutanım.
Gökhan'ın önünde kaldı. Gökhan'ın vuruşu o noktada mükemmel uzandı Albatros kalesi. Pozisyon devam edecek. Burak uzaklaştırmak istiyor. Gökhan'ın müdahalesi o noktada top dışarıda.
Evet, öndeyiz, öndeyiz. Daha öne gel. Kadir öne gel.
Burak. Uzun oynadı. Karşılamak istiyor Yakup. İleride hiçbir arkadaşı yok.
Mert komutanım biraz daha hareket. Mert komutanım biraz daha hareket.
Yasin. Yakın noktaya Mustafa. Tek top Gökhan güzel gördü Mustafa'yı. Mustafa sola çıktan güzel düşünüyor. Yakup'un müdahalesi yerinde değil. İlker ayak koymak istiyor noktada etkili değil. Mert topun başında serbest vuruş hazırlığında Beldibi Jandarma gücü dakika 20. İşaret verildi. Mert içeriye doğru vuruş geldi karşıda o noktada uzaklaştırdı İlker. Tekrardan Yakup. Gökhan içeri çevirmek istedi. Oktay yakın oynadı Burak'a, Burak. Uzun oynadı ileriye doğru. İlker yetişebilecek mi? Ömür kritik müdahale. Mükemmel müdahale geldi Ömür'den. Top hala Ömür'de. En gerideki kalecisini oynadı. Yakın noktaya, o noktada Yakup istediği müdahaleyi yapamadı.
Helal, helal, helal.
Ya, Mert orada Okan önünde kaldı. Okan sonrasında Ömür uzaklaştırdı topu. Tekrardan seken top. Batuhan önünde kalabilecek mi o noktada? Yasin etkili Yasin. Baktı arkadaşlarına, Kadir'i gördü. Kadir içeri doğru çevirmek istedi. Yakup'un önünde kaldı. Yakup güzel sıyrıldı. Çekti sağına. Boşluktaki arkadaşını düşündü ve serbest vuruş.
Hadi gol geliyor, hadi hadi hadi. Üçüncü geliyor.
Güzel bir pozisyon. Üçüncü gole çok yakın. Dakika 22. Gol şansı olabilir. İşaret verildi.
Arayı açma, arayı açma, arayı
Hadi
Bakalım kim
açma
hadi hadi
vuracak?
geçmesinler.
hadi.
İlker mi Burak mı?
Arayı açma geçmesinler.
İlker. İlker'in vuruşu o noktada isabetsiz bir top.
Hadi hadi hadi, çok iyi hadi.
Mustafa.
Rahatsın.
Ters köşeye Mert. İndirdi o noktada Kadir'e. Kadir. Baktı arkadaşlar, atak başlangıcı olabilir. Gol şansı olabilir mi o noktada? Burak'ın önünde kaldı top. Burak. Uzun oynadı. Topun yöneldiği noktada Ömür var.
Rahatsın komutanım.
Ömür. Yasin sonrasında Yakup. Tekrardan Yasin önünde kaldı. Yasin tek top o noktada Kadir'e doğru. Kadir içeri doğru çevirdi. Gökhan'ı düşündü o noktada Yakup. Oktay'ın müdahalesi. Okan ileri doğru güzel gördü Batuhan'ı. Batuhan indirdi topu. Baktı arkadaşlar. Vuruş geldi Batuhan. Mükemmel uzandı. Sonrasında Ömür. Çok güzel bir müdahale.
Hadi geliyor, hadi hadi. Hadi yaklaştınız hadi.
Gökhan abi biraz adam adam oynayın. Biraz adam adam oynayın.
Korner hazırlığında Albatros hızlı kullandı. Burak baktı içeri. Burak'ın vuruşu mükemmel uzandı. Ve tekrardan köşe vuruşu kullanacak Albatros FK.
Olur olur.
Burak topun başında. Burak uzun içeri doğru tekrardan korner kullanacak Albatros FK, dakika 23.
Hadi gelecek hadi.
Burak topun başında.
Hocam kaleci gol yok mu?
Burak orta noktaya uzun oynadı.
Bak bak.
Kafa vuruşu nokta İlker mükemmel uzandı o noktada.
Helal.
Mükemmel vurdu İlker ve korner.
Adam şov yapıyor ya.
Batuhan yakın noktaya Yakup'u gördü. Yakup içeri çevirmek istedi noktada. Mustafa top oyunu tutmayı başaramadı. Burak uzun oynadı. İleri doğru karşıladı o noktada. İlker Batuhan'a doğru. Batuhan baktı çekti içeriye doğru o noktada karşısında Kadir var. Kadir'den sıyrılmak istedi o noktada topu oyunda tutmayı başaramadı Batuhan. Yakın oynadı Mert. Tekrardan Kadir'e doğru. Kadir kontrol etti. Sağ boşluktan güzel Okan'a gördü. Okan kontra atak şansı olabilir.
Hadi Okan abi.
Okan çekmek istiyor noktada. Gökhan'ın müdahalesi serbest vuruş.
Gökhan abi önünde kal. Tek kişi önünde kal.
Burak topun başında. Bakalım gole ulaşabilecek mi Albatros?
Gökhan abi az daha, az daha sol yap. Az daha sol yap. Gökhan abi. Evet, çok iyi.
İşaret verildi.
Açma arayı.
Burak. Burak'ın vuruşu. İsabetsiz.
Beyler ilk yarı için ekstra süre 1 dakika.
Artı bir verdi hakemimiz. İlk yarıya ilave.
İşimizi görür.
Yasin. Ömür. Tekrardan Yasin düşündü o noktada isabetli bir pas değil.
Devam et. Bozma.
Oktay hızlı oynadı. İçeride Okan'ı düşündü. Yasin'in müdahalesi Gökhan önünde kaldı. Gökhan tekrardan Mert'i düşündü. Mert baktı içeri doğru o noktada İlker mükemmel ayak koydu, bir kontra atak şansı olabilir. Mert'in presi var. İlker içeri doğru güzel düşündü. Ömür'ün önünde kaldı top. Ömür güzel açtı oyunu. Kadir orta noktadan topun yöneldiği noktada kimse yok. Burak hızlı oynadı. O noktada Batuhan'ı düşündü ve serbest vuruş.
Komutanım orada gol yiyor ya.
Serbest vuruş şansı Albatros FK adına, bakalım golle sonuçlanabilecek mi? Skor 2-0. Batuhan topun başında bu sefer.
Yasin komutanım sen de git.
İşaret verildi. Batuhan'ın vuruşu barajdan seken top. Oktay ve maç ilk yarıyı bitiriyor ekibimiz. İlk yarı skoru Albatros 2, Beldibi Jandarma Gücü 0. Güzel bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda tekrardan beraber olacağız. Hoşçakalın.